Hoş geldiniz binbaşım.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba Selvi. Tanıştırayım, karım Ayşe.
Hoş geldiniz, nasılsınız? Geçen gün size karşı biraz kabalık ettim, kusura bakmayın. Ferit'ten dolayı gerginliğimiz vardı.
Yok, önemli değil. Yani sonu tatlıya bağlandıysa üzerinde durmanın pek bir anlamı yok.
Hoş geldiniz ya. Uzakta da olsa biz tanışmıştık karakolun kapısında.
Evet ama asıl siz hoş geldiniz Türkiye'ye.
Teşekkür ederim.
Binbaşım buyurun, o zaman sofraya geçelim. Buyurun. Başa alın. Hanımefendi siz de böyle geçin.
Teşekkürler.
Ya ne gerek vardı bu kadar zahmete?
Binbaşım yani siz uzun zamandır geliyorsunuz, evimize gelip gidiyorsunuz ama bir türlü kahve bile ikram edemedik size. En azından masamızı bir şereflendirin istedik.
Aklım Selvi'de. Gittiler mi acaba Barış Binbaşılar istemeye?
<laughs> Gittiler gittiler.
Yani İnşallah bir sorun çıkmaz baba.
Vallahi ben o işin olacağına pek inanmıyorum ama. Ya neyse, hadi hayırlısı. Tatlım sen onları yukarıya depoya çıkar. Sonra da gidelim. Ben bugün çok yoruldum, hadi.
Tamam babacığım.
Oh. Ben sana aşık oldum.
Hı? Çıkabiliriz babacığım.
Çıkalım kızım. Çıkalım.
Ne oldu? İyi misin?
Ha, yok bir şey. İyi. O ne o? Kağıt mı o?
Benden düşmüş. Selvi alışveriş listesi yapmıştı da onlar.
O zaman bir bakayım ben, istersen ben de birkaç şey alır götürürüm Selvi'ye.
İçinde kadınsı şeyler de var baba ama ayıp olur şimdi.
Anladım kızım.
Hadi çıkalım.
Tamam sen çık, ben geliyorum.
Tamam.
Sağ ol kızım.
Maşallah çok güzelmişsin.
Eline sağlık Selvi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Buraya geliş amacımız belli. Gelelim asıl mevzumuza. Gençler birbirlerini görmüşler, sevmişler. Tabii bazı nahoş olaylar yaşandı, siz de üzüldünüz. Ama ikisi de sonunda pişman oldu.
Gençlik işte. Tepemin tasını attırdılar ama sayenizde unuttuk gitti. Selvi, sen ne diyorsun? Senin de gönlün var mı Namık'ta?
Siz nasıl uygun görürseniz babacığım.
<clears throat> O zaman Allah'ın emri, peygamberinin kavliyle kızımız Selvi'yi oğlumuz Namık'a istiyoruz.
Vermiyorum. Ben nasıl uygun görürsem öyle değil miydi? Uygun görmüyorum.
Şaka mı bu? Ha? Sen bana söz vermedin mi?
Ben kızımı gelip isteyebilirsiniz dedim. Kızımı Namık'a vereceğim diye bir söz vermedim.
Son sözüm bu mu?
O nasıl soru öyle? Barış Binbaşı. Yani tankla tüfekle kapıma dayanıp kızımı benden zorla mı alacaksın?
Kalk Ayşe kalk, gidiyoruz. Hadi Namık hadi.
Baba. Var ya efsane oldu bu iş. Mosmor kaldı komutan.
İstemeye geldiler, vermedik. Bunu kutlamamız lazım.
Vallahi ben kutlayacağım baba.
Ben avcı kulübüne gideceğim. Siz de gelmek ister misiniz Jennifer?
Siz gidin.
Nedir bu suratının hali?
Neydi bu şov? Hı? Ben dikkatleri üzerimize çekmemek için neler yapıyorum. Siz durduk yerde komutanla takışıyorsunuz.
Üfürükten bir binbaşının önünde iki büklüm olursam koskoca ülkenin devlet başkanlığını nasıl yaparım ha? Siz de bunun cevabını verin. Jennifer Hanım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Namık. Ne diyeyim bilemiyorum. Hayırlı bir işe vesile olalım dedik. Üzerimize düşeni yaptık. Ama olmadı. Üzülme. Zaman her şeyin ilacıdır.
Denedik komutanım. Denedik. En azından aklımızda kalmadı.
Bükme boynunu.
Selvi ile kaçtığımız gece hiç kalmayacaktık. Gidecektik buralardan.